Arkadaşlar herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Şöyle bir ip kullandım ben kalan iplerimi değerlendirmek için. O yüzden şu kısmı koyu olan e, tarafı denk geldi. Umarım videoda net anlarsınız. Zaten zor bir model değil. Sürekli hep aynı işlemler yapılıyor. Şöyle başlamadan önce özel, e, öncelikle abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarda da buluşalım. Yorumlarınızı bekliyorum. E, şöyle model üzerine özet geçecek olursak. Öncelikle zincir çekiyoruz. Daha sonra halka oluşturuyoruz. O halkanın içerisine dört defa e, üç tane yaptığımız ikili trabzanları batıyoruz. Daha sonrasında hep köşelere iki tane üçlü trabzan yapıyoruz. Şöyle şu kısımlarda birer tane yapıyoruz. Kenarlarda, köşelerde hep ikişer tane yapıyoruz. Aynı işlem modelimiz bundan ibaret. üç tane ikili trabzandan ibaret. Farklı herhangi bir işlem yok. Yeni başlayanlar için de çok kolay bir model. O zaman hadi gelin videoya geçelim. Şöyle öncelikle beş tane zincir çekeceğiz. Önce tip, e, ipimi şöyle bir zincir çekip tığıma sabitledim. Daha sonrasında birazcık gevşek bırakarak bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. Şu ilk e, çektiğim zincirin tam içine battım ve daha sonrasında bunları şöyle birleştiriyorum. Şöyle bir yuvarlak elde ettik. Daha sonra bir, iki, üç tane zincir çektim. İpimi tığıma doladım. Tam şöyle büyük halk oluşturduğumuz halkanın içerisine battım. bir, iki. İki seferde çektim. Tekrar ipimi tığıma doladım. Aynı yere halkanın içine battım. bir, iki. Tekrar ipimi doladım. Halkama battım. bir, iki. Şu an böyle üç tane yaptık. bir, iki. iki zincir çektim. İpimi tığıma doladım. Yine halkamın içine batıyorum. bir, iki. Aynı işlemi yapıyoruz.
bir, iki, üç. İkinci kez şöyle üç defa yaptık. bir, iki. Daha sonra tepesine iki zincirimi çektim. İpimi doladım. Aynı yere yine batıyorum. Bu şekilde trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. üç tane yaptık. bir, iki. Tekrar tepeye iki zincir çektim. İpimi tığıma doladım. Yine halkanın içine battım. bir, iki, üç. İki zincirimi yine tepeye yaptım. Şimdi ilk başladığımız yere şöyle ilk zincirin tepesine batıp sabitliyorum. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde dört tane oluşturduk. Daha sonra bir, iki, üç çevirdim. Hemen şu yandaki boşluğa battım. Aynı şeyi yapıyorum. Aynı boşluğa üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki. iki zincir çektim tepesine. Aynı boşluğa, aynı yere yine üçlü trabzan yapıyoruz. Şimdi aynı yere iki tane üçlü trabzan yapmış oldum. Tepeye iki zincir çekiyorum ve bir yandaki boşluğa batıyorum. Yine üç kere batarak trabzanlarımızı yapıyoruz. Tepeye iki zincir çektim, ipimi tığıma doladım. Aynı boşluğun içine battık.
Yine üç tane trabzan yaptım. Bu şekilde şu halkayı tamamlayacağız. bir, iki, iki zincir çektim. Bir yandaki boşluğa battım. İki seferde şöyle çektik. bir, iki. üç tane trabzan yaptım. iki zincirimi çektim. Aynı yere tekrar batıyorum. üç tane yine trabzanımızı yaptık. bir, iki. iki zincirimi çektim. İpimi tığıma doladım. Bir yandaki boşluğa battım. bir, iki, üç. üç tane trabzan yaptım. bir, iki. Yine aynı yere batıp üç tane daha trabzan yaptık. Şimdi şu birleştirme kısmında bakın şu an bir kare elde etmiş oldum. Burada da bir, iki. iki zincirimi çekiyorum. Yine bir önceki de, e, sırada yaptığımız gibi şuradaki ilk trabzanın başına batıyorum ve bu şekilde sabitledim. Yine bir, iki, üç. üç zincir çektim. Çevirdim. İpimi tığıma doladım. Şuraya bir yapmıştım. Şuradaki bir oldu. iki, üç. Şöyle üç tane yaptık. Şu kısmı bir tane kalıyor. Aynı yere tekrar batmıyoruz. Burada bir tane yaptım. bir, iki. iki zincir çektim. İpimi tığıma doladım. Tam şöyle kenara, köşeye, boşluğa battım. İkili trabzan yapıyoruz. üç tane yine. iki, üç. üç tane ikili trabzanımı yaptım. bir, iki. Tepesine iki zincir çektim. İpimi tığıma doladım. Aynı yere batıyorum yine. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Köşelerde aynı yere bu şekilde iki tane üçlü trabzan yapıyoruz. Her arada iki zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Şuralarda birer tane batacağız. Kenarlarda iki tane. Bir yana boşluğa battım. Yine üç tane ikili trabzanımı yaptım. bir, iki. Tepeye iki zincirimi çektim. Yine şöyle kenara geldik. Yine boşluğa battım. üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. iki zincirimi çektim. Aynı yere yine battık ve yine üç tane ikili trabzan yaptık. iki zincir çektim. Bir yandaki boşluğa battım. Burada sadece üç tane ikili trabzan yapıyoruz. iki tane zinciri çektik. Yine şöyle köşeye geldim. üç tane ikili trabzan yaptım. iki zincir çektim. Köşede olduğum için aynı yere tekrar batıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle görelim modeli de. Daha sonrasında devam. iki zincir çekiyorum. Bir yana battım. İkili trabzanlarımı yapıyorum üç tane. iki zincirimi çektim ve yine şöyle kenara battım. iki zincir çektim. Kenar olduğu için aynı yere tekrar batıp Yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Birleştirme noktasına geldim yine. bir, iki, iki zincir çektim. İlk yaptığım trabzanın şöyle tepe kısmına batıyorum ve bu şekilde sabitliyoruz. Şöyle modeli göstereyim. Bu şekilde istediğiniz boyuta kadar yapabilirsiniz. Biraz daha bir sıra daha devam edeyim. üç tane zinciri çektim, çevirdim, ipimi tığıma doladım. Bir yana batıyorum. üç tane yaptım. Buralarda sadece birer tane yapıyorduk arkadaşlar. O yüzden iki zincir çekiyorum. Kenara battık. üç tane ikili trabzan yapıp iki zincirimi çektim. Tekrar aynı yere batıyorum. Ve yine üç tane yaptım. Tepeye iki zincir, bir yana battım. Bu yanlarda sadece üç tane ikili trabzan yapıyorduk. iki zincir çektim. Tekrar bir yana. Bakın buralarda birer tane yapıyoruz. bir, iki. iki zincir çektim. Yine şöyle kenara battık. üç tane trabzan yaptım. iki zincirimi çektim. Kenar olduğu için yine aynı yere battım. Yine üçlü ikili trabzan yapıyoruz. iki zincir çekip bir yana battım. üç tane yaptık. iki zincir çektik. Bir yana tekrar battım.
Umarım renk koyu olduğu için hani anlayabiliyorsunuzdur. Net gözüküyordur. Zaten aynı işlemleri yapıyoruz. Farklı herhangi bir işlem yok. Şimdi yine kenarda olduğum için aynı yere iki defa batacağım. İki zincir çektik. Aynı yere battım. Bir, iki, bir yana battım. üç tane ikili trabzanımı yapıp tepeye iki zincir çekip yandaki boşluğa batıp yine aynı işlemi yapıyoruz. Üçlü, iki tane ikili trabzan yapıyoruz, üç tane. İki zincir çektim. Kenara battım. İki zincir çektim. Aynı yere tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. iki zincir çektim. Yandaki boşluğa battım. Şimdi yine birleştirmesinde bir, iki, iki zincir çekiyorum. İlk trabzanın şöyle tepesine, ya şu boşluğun içine de batabilirsiniz arkadaşlar, ya da direkt şöyle tepeye de sabitleyebilirsiniz. Onlara çok takılmayın, sorun değil yani. Bu şekilde sabitledim. İstediğiniz boyuta kadar yapabilirsiniz. Daha küçük ya da daha büyük. Ben daha sonra şöyle şu iplerimi sabitleyip keseceğim. Bu şekilde bir tane motifimiz bitmiş oldu. Yeni başlayanlar için de çok kolay bir model.